Ve İstanbul Otogarı'nın kolonları alarm veriyor. Bunu da size hemen gösterelim. Aman dikkat diyelim. İstanbul'un Avrupa yakasında 29 yıldır hizmet veren, her gün binlerce insanın kullandığı Bayrampaşa'daki otogarın alt katlarındaki birçok bölümünde kolon ve kirişlerin sıvaları dökülmeye başladı. Görüyorsunuz burada da dökülen sıvalar nedeniyle kolon ve kirişlerin içerisindeki demirler de açığa çıktı. Demirler de korozyona bağlı paslanmaya da rastlandı. Uzmanlar ne diyor ona bakalım. Açıkta olan demirlerin acil bir şekilde koruma betonuyla kapatılarak hava ile teması kesilmeli. Gizli korozyon tehlikesini engellemek için belirli aralıklarla en ciddi konumlardaki kolon ve kirişler koruma betonu kaldırılarak demirler kontrol edilmeli. Terminaldeki otobüsler hız limitlerinin daha düşük seviyelere indirmeli. Belirli aralıklarla taşıyıcı yapılandıran karot alınmalı. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018 esaslarına göre incelenmesi gerekiyor değerli izleyiciler. Bunu da not olarak düşelim.